Hocam kolay gelsin. Çalışmalar devam ediyor. Zafer Katrancı Stadı'nda. Geride kalan haftada Soma ile karşılaştınız. Karşılaşmayı 2-1 kazandınız. Neler söylemek istersiniz?
Ya Soma maçında hafta içinde iyi hazırlandık. Zaten Aliağa'ya 3-1 yenmiştik. Moral motivasyonumuz iyiydi. Soma'da rakibimiz ligde sonuncu sıradaydı ama zemin çok kötüydü ve de hava durumu şartları çok elverişli değildi. İyi başladık maça. 2-0 öne geçtik ama talihsiz bir gol yedik. Onun akabinde devre ikinci yarının başında 10 kişi kaldık. Biraz zorlandık. Tamam, 3-4 tane net pozisyona girdik. Atsaydık 5-6 olurdu ama atamadık. Futbolda bunlar var. Önemli olan yani biraz da iyi oyun oynamaya çalıştık ama sahanın, zeminin azizliğinden çok böyle iyi futbol oynayamadık. Ama kazanma azmimiz iyiydi. Bunu aşıladık. Bundan sonra daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Maçımız burada. Bu cumartesi günü burada oynayacağız. Karşıyaka'da bizle hemen hemen yakın takım. Aynı ayarda sayılırız. Biz de elimizden gelen mücadelenin en iyisini yapıp maçı kazanmak istiyoruz. Zaten ben futbolcu arkadaşlarımızı bu isteği, azmi görüyorum. Güveniyorum da takıma. İnşallah iyi futbol oynayıp maçı kazanacağız.
Takımda eksik var mı hocam?
Hak'tan kırmızı kart cezalısı, Emir de kırmızı kart cezalısı. Birer kırmızı kart gördüler. Şeyde yani her hafta birer tane kırmızı kart olayımız oldu. Ama onların yerine oynayacak arkadaşlarımız var. Takımla ilgili kadro anlamında çok bir sıkıntımız yok. Eksiklerini aratmazlar yani.
Ama bir çıkış var değil mi hocam son zamanlarda?
Yani 2'de 2 yaptık. İnşallah 3'te 3 yapıp devreyi 3'te 3 yaparak tamamlamak istiyoruz.